Büyük kazlar yumurta yapmıyor mu?
Arkadaşlar herkese merhaba.
O büyük kazlar vardı ya.
Bugün Ahmet Hoca'nın kanalına kendim video çekiyorum.
He? Onun yumurtası çıkarsa bana hayır.
Ahmet Hoca'yı diskalifiye ettim sonunda.
Berkan atalım.
<laughs> Herkes bugünü bekliyordu. <laughs> Ve diskalifiye ettim. Bugün Midat abi diye bir abimiz var burada. Tanırsınız belki önceki videolardan. Onun böyle güzel bir mekanı var. Bahçesi var, tavukları var, ördekleri var. Daha önceki videolarda da görmüşsünüzdür. Böyle bir bahçemiz var. Oraya gelip bir dedik saç tava yapalım. Tabii biraz kalabalığız.
Kalabalığız mı?
<laughs>
<laughs> Ahmet kendini...
Benim açımdan yani ben kendimi 4 saydığım için.
He öyle mi? Tamam o zaman sıkıntı yok. Ben de acaba gelecek arkadaşlarım var falan diye düşündüm ben de.
<laughs> Ben kendimi kalabalık sayıyorum ya. Hocam ne yapıyorsunuz hocam?
Bunları vereyim de vereyim bana.
Şimdi ilk önce yaptığımız şeyi söyleyeyim. Malzemelerimizi doğradık. Etimizi aldık. Ve malzemelerimizi ayrı ayrı tutmaya çalışıyoruz. Çünkü hepsinin pişme süresi farklı olduğu için farklı farklı zamanlarda tavanın içerisine girecek. Bu yüzden karışmasını istemiyoruz kısacası. Domateslerimizin de kabuklarını soyduk hepsinin. Çünkü o domates kabuğunun o sertlik şeyini sevmiyoruz. Sonuçta saç tava yapacağımız için böyle lokum gibi bir şey hissiyat versin bize. Ekmeğin arasında sadece böyle akıp giden bir kremamsı bir his versin bize istiyoruz. O yüzden bunları bu şekilde doğradıktan sonra Allah burası da biraz şey gülüyorum olmuyor. <laughs> Evet. Bu şekilde izleyebilirsiniz. Ne diyeyim bilemedim ki neden bahsedeyim. Sonuçta bu ele geçirilmiş bir video olduğu için bence ona göre konuşabilirim. Ahmet Hoca'nın arkasından.
Şimdi arkadaşlar biz videolarda görüyorsunuz Ahmet Hoca bana çok yükleniyor. Birkaç tane arkadaşımız yorumlarda bana destek çıkmış. Teşekkür ederim onlara öncelikle. Hocayı aynı şekilde baskılamaya, zorlamaya devam edin. Burada ezilen bütün öğrencilerin, bütün gençlerin <laughs> hakkını ben savunuyorum burada. Çok fazla yemek yediğimi iddia ediyorlar. Buna da katılmıyorum. Kesinlikle katılmıyorum. Yemek yemeyi sevdiğim için yemek yiyorum. Yoksa başka bir amacım yok yani. Ve kilolu bir insan da değilim yani. Hani yiyip <laughs> yiyip de böyle kilo alsam kendimi tutarım. Ama böyle çok fazla kilolu bir insan değilim açıkçası. Onun dışında işte görüyorsunuz, geziyoruz, tozuyoruz, tedavi yapıyoruz. Daha çok vlog tadında videolar çekmeyi seviyoruz açıkçası. Ben daha çok öyle seviyorum. Ahmet Hoca sürekli yok işte öğrencilerimize bir şeyler katalım. Hocam onlar zaten siz onlara katarsınız ayrıyetten katıl grubundan.
Ahmet hayvanları öyle bir salladım ki anlatamam sana. Hiçbir şey kalmadı.
Biz normal videolarımızı daha çok böyle yemek üzerine, <laughs> gezmek üzerine yapalım diyorum. Bence siz de buna katılacağınızı düşünüyorum açıkçası. Hani Ahmet Hoca'nın genelde hani siz izleyici kesimi daha çok böyle bilgi alma amaçlı ama YouTube istatistiklerine göre bence daha çok böyle gezmek, yemek gibi şeyler daha çok ilgi çekiyor. O yüzden konsepti değiştirmeyi düşünüyoruz. Bence Ahmet Hoca bu konu hakkında da bir anket koysun. Bir bakalım. Siz izleyiciler ne istiyorsunuz? Nasıl videolar gelsin? Gezmeli mi? Yoksa böyle sürekli tedavi videoları mı? Yoksa işte maral falfa videoları mı gelsin daha çok yoğunlukta? Bunları bir konuşalım. Bir sizden de bir şeyler katın yani. Kanala biraz siz yön verin istiyorum bence. Ben olsam öyle yapardım. Bilmiyorum, Ahmet Hoca da gerçi o taraftardı ama biraz yönlendirmeyi siz yapın istiyoruz. Siz bir şeyler isteyin bizden, biz de yapalım gibi. Ya da beraber yapalım. Hani daha önce de kaç defa şey yaptık biz böyle. Bir şeyler yapalım, bir çekiliş yapalım, birileri gelsin, birileriyle hani öğrenci olsun ya da şahit olsun.
Ali şu tut hele şunu. Dur dur tamam şunu tut. Tamam bu kadar. Yok içeri bu sanırım da yanlış ya. Bunlardan.
Önce o
Eti kimden aldın Ahmet?
Hatipoğlu'ndan.
Ha?
Hatipoğlu'ndan aldık.
<laughs> Şöyle patlıcan at, biberlere gerek yok dayı. Patlıcan at ama. Bibere gerek yok. Burak tamam lan, ne yaptın oğlum? Fazla yağ atma.
Hocam saç tava yapıyoruz burada, saç tava. Saç tavanın hikayesi ne olabilir? Ne olabilir? Mithat abi sana soruyorum. Neden saç tava demişlerdir?
Yörükler bulmuştur yine bunu ya.
He?
Yörükler bulmuştur. Yörük arkadaşlarımız.
Yörük arkadaşlarımız mı bulmuş?
Evet.
Bizim kaşığımız var mı? Tahta kaşık getirsene bir tane.
Var tabii canım. Sen kat da kaşığı getiririz ya.
Abi karıştıracağız ya.
Alican koş kaşık getir abi.
Büyük kaşık. Büyük kaşık getiren yemek kaşığı.
He, tahta kaşığı getir bir tane.
<clears throat> Yok yok, bizim kaşık var ya.
Buraya çok at çocuğu ya.
Niye soğanla şeyini yok mu?
Şunu at. Yok yok, gerek yok sana bana. Kuşlarım, onlar kuşlar mı getirdi dayı oraya?
He.
Bu işte tavuk. Koyun.
Daha ne kadar çok ya. Bence babam boşuna getirdi o adamları ya.
Direkt köze mi oturtsak ya? Fazla mı yapışık olur?
Yok yok, böyle iyi. Sen bir anda pişsin istiyorsun herhalde.
Bir anda pişsin istiyorum vallahi ya.
İşte. Onun için erken atacaksın.
Ama o zaman yakarık ya. Yok kalsın.
Alican kapak varsa bir tane kapak da getir abi. Ona uyacak bir tane büyük kapak var mı içeride?
Kapağa gerek yok ya.
Bu daha güzel bir şey. Etin öyle pişmesi lazım ki.
Suyunu kap.
Tabii canım, yoksa pişmez zaten. Sert olur. Sen bunun bir sikten anladığı yokmuş Ahmet. Ben bayağı pişirecek zannediyordum ben.
Yo.
Hikaye bunu ki. Ediyoruz. Ya öyle yapabilirsin ondan sonra.
Arkadaşlar devam edelim kaldığımız yerden. Şimdi biraz size saç tavanın püf noktalarını anlatacağım. Reklam olacağız biraz. <laughs> Ama yine de anlatayım. Şimdi ilk başta zaten bir sürü tarif var YouTube'da. İstediğinizi izleyebilirsiniz ama bizimki özel bir tarif olacak. Ne yapacağız? Şimdi biz burada mangalda ilk önce pişiriyoruz. Közde pişiriyoruz. Ateşli bir ortamda değil. Sadece köz ısısıyla pişiriyoruz. Bu yavaş yavaş eti pişirmeye sağlayacak. Ve suyunu çok fazla salmayacak bu yüzden. Ve ilk önce etimizi pişireceğiz. Ondan sonrasında soğanımıza geçeceğiz. Hepsini pişme sırasıyla demiştim ya zaten videonun başında. Pişme sırasına göre atacağız. Pişme sırasına göre karıştırıp piştikçe ve tam pişmeyecek bu arada. Hepsini yarım pişirdikten sonra diğer ürünü atacağız.
Emniyetin parası değil mi?
Yarım pişireceğiz, diğer ürünü atacağız. Çünkü en son ürünün de pişme süresini hesaplayacağımız için ona göre bir pişme ayarı vermemiz gerekiyor.
Parası gönderdi mi? Konuşurum ben babamla.
Bence biz bu tabağı kapağa koyarak yanlış yapıyoruz ama siz bilirsiniz.
Tamam tamam katma bırak tamam. Ver ver onu.
Yok, katacağım.
Tamam ver kardeş. Acan al götür.
Katmayayım mı?
Şimdi güzel olmazsa da şu güzel olur. Burak bize makarna da yapacaktı.
Allah.
Ahmet bize makarna da yapacaktı, yapmadı.
Bak makarna iyi yaparım direkt.
Ha, <laughs> ne zaman ama? Gideceğim diyor.
Bu akşam yapayım size.
Bundan sonra bir de akşam yemek mi yiyeceğiz?
Ben yerim. Akşam 8'de yapayım size.
Tamam.
Tamam mı?
Ağır olmaz değil mi?
Yok yok, hafif bir makarna yaparız. Fesleğen falan alırız. Hı. YouTube yüzüm yok ya. Toprak. Direkt bilimsel olarak mı anlatayım tuz olayını? Şimdi bilimsel olarak anlatacak olursak tuz dış ortamdaki öz kütle değil, dış ortamdaki, Allah gözüne suya girdi. Şimdi ete tuz atmamamızın sebebini sordu arkadaşımız, <laughs> hocamız. Tamam ya, bu çok zor bir şeymiş ya. Tamam, anlatayım. Şimdi et pişerken neden tuz atmayız? Son aşamada niye tuzu ilave ederiz? Bunun sebebi et de sonuçta hücrelerden meydana geliyor ve bu hücrelerin içerisindeki suyun, yani sıvının kaybolmaması için dış ortamda yoğunluk arttığı için tuz atarsak hücre içerisindeki sıvı dışarı çıkıyor. Bu kadar basit. Ve bu eti daha sertleştirir ve kuru bir hale getirir. O yüzden ete pişerken tuz atmayız. Bu kadar. Sebebi bu. <laughs>
Ateş çok şu an. Sen ne katacaksan at bırak kafana göre.
Ha?
Atacaksan at içine ne kat.
He, şimdi şey katacağım.
Yağını katacaksan at.
Biberi koyacağım şimdi.
Ya biber katacaksan at. Aslında bellemiş sade biber doldurmuş.
<laughs> Vallahi koyacağım ya.
Çok doldurmuş. Dök dök araya gitmez dök.
Araya gitmesin, koydum. Küçülecek hepsi zaten.
He he. Şuraya kat. Hadi şuraya kat. Burak. Orada yemek yiyor.
Tamam.
Hadi şunları götür içeri abi.
Şunları da alayım. Dağıtmayacağım, dağıtmayacağım.
Heh.
Normal niye adetlerimize uymuyoruz?
Tamam at öyle at.
Yaptırmayın bize öyle şeyler ya. Vallahi hocam yaptırmayın.
At hadi at, nasıl atıyorsan at. Hadi gözün seveyim, yemek yanacak.
Vallahi doğru söyleyeceğim, normal atalım.
Yemek atacak, yanacak.
Oo, yandık ya. Hocam emin misiniz? <laughs> Ben bununla rektal muayene yapıyorum.
Yo, ben gösteriyorum oğlum. Tekrar.
Az bir şey atalım da. Şöyle. Şimdi normal karşımıza dönelim.
Bırak getir getir, çok az oldu. Bırak sen bana bırak. Tamam bırak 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 bırak.
İki kaşık kadar oldu ya.
Yok yok sen bana bırak. Bu konuda kendime adım gibi çok iyi güveniyorum.
Ben ilk kattığımı da düşün ha.
Tamam yine bile az oldu onun tuzu. Hı. Sert biraz daha sert dedim bence.
Abi çok acı o ikisi ya. Çok acı yok at.
Yok acı, acı değildir ya o da.
Tamam onu az sarp. Onu dökme, onu dökme. Elindekini dökme.
Lan oğlum zaten. Tamam dökme dökme elleme.
Dökme o zaman, daha bu saatten sonra olmaz.
Yeter. Şimdi Burak tutsan orayı şurayı. Sıcak burası. Bez ver oradan bez.
Abi son bir kez karıştır, domatesi üzerine atak. Dur abi dur.
Tamam. Karıştırın Burak.
Yok karıştırma abi ya, biraz kalsın ha.
Öyle mi kalsın? Tamam. Hadi bırak. Bırak kaldır.
Yo ateşi düştüğünden değil. Domatesi koyduk ya, domatesin suyu soğuttu tabii.
Tamam. Kaldır sen onu. Kaldır onu. Tut onu. Öbür taraf sıcak değil zaten. Gel lan. Gel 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 bırak.
Benim
Yanıyor yanıyor bak. Al besi.
Hı. Yılmaz onları da mı çağırsa? Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Artık yiyeceğiz. Domateslerimiz de son olarak pişti. Yaklaşık 1,5 saat uğraştık. Yani 1,5 saattir ateşin üzerinde pişiyor. Tabii normal böyle lokantalara gittiğimizde dikkat ederseniz böyle yarım saatte falan gelir zaten yemek saç tava. Ama onun sebebi etin pişmesidir. Bu şimdi eti önceden pişirdikleri için o hızlandırılmış versiyon oluyor o yüzden. Ama burada eti biz kendimiz pişirdik ve közde pişirdiğimiz için biraz daha geç pişti. Efsane oldu ama ya. Biraz et taneleri de büyük olmuş. Hepinize afiyet olsun hocam. Size de bitti mi video? Hadi devam ediyoruz. Herkese afiyet olsun hocam işte. Kaldıralım. Abi tamam mı orası?
Evet.
Abi burası sıcak. Bilmem.
Allah.
Babana şöyle gelsin lan, dışarı gelin. Budur işte Ahmet ya. Bu mudur budur diyor ya.
Vallahi efsane oldu ya. Biraz tuzsuz olmuş ama senden
Ya oğlum biz ömrümüzü bu işe verdik. Sen bize üstümüzü işe gördün diye.
Bana gözüme çok gözüktüğü için tuzu sevmem ben o kadar.
Burak şunu tut hele.
Hı.
Şunu şuraya alalım ya adamlar dur.
Allah.
Heh.
Burak. Sonuna kadar çektik, seni konuşturduk.
Biraz
Konuşamadım.
İlk defa mı yaptın bu yemeği?
Yok hocam, daha önce yaptım.
Şimdi Mithat Şef'le Ahmet Şef şimdi
Daha iyisini yaptım hatta. <laughs>
not verecek.
lezzet kontrolü yapacak. Şimdi Mithat'ım
Aliş gelin Aliş.
bir bakalım. Evet arkadaşlar, bir saattir sabırsızlıkla Burak'ı dinledik. Anlattı, biz dinledik.
Lavaş da aldım Burak bak. İstersen şu lavaşı da Ahmet.
Evet.
Lavaş da iyi olur ya.
Lavaş da aldım kardeş.
Mithat'ım şimdi bakalım.
Tamam o zaman
Bir lezzet kontrolü şöyle bir yap bakalım.
sadece tadımlık.
Şöyle.
Ekmekle ekmekle.
Önce
Çok da lezzetini alamayız.
sen bir bak. Notunu ver.
Olmuş mu olmamış mı?
Ne eksik?
Tuzu.
Ne fazla? Neyi güzel, neyi kötü? 10 üzerinden not vereceksin.
6.
Ne? <laughs>
Yok. Neyi eksik? Neyi tamam?
Mithat abi vallahi kabul etmiyorum ben.
Bir daha tuzu yok.
Evet. Tuz eksik.
Et güzel, et güzel pişmemiş.
Et güzel.
Eti ben söyledim ama eti benimle alakası yok.
Eti biraz benden de kaynaklı. Biraz hızlandırdım. Evet.
Ondan sonra malzeme çok. Et az.
Malzeme çok değil mi?
Çok.
O da sebebi de Burak'ı doyuralım diye.
Boğmuş.
O da benden kaynaklı.
Lezzetini alamıyoruz. <laughs> Ya dayı gelsin arkadaş. Yemek
Malzeme fazla. Başka?
çok sulu.
Çok sulu. Evet.
Lan Alican gelsene oğlum, babanın kuzundan ne geziyorsun, gel lan.
6. Bırak. 10 üzerinden 6 aldın. Şimdi ben bakıyorum.
Siz kaç veriyorsunuz hocam?
Etin pişmesine bakayım.
Siz ama yaptığınız müdahaleleri de göz önünde bulundurun.
Ya ne müdahalesi ya, biz olmasak daha da kötüydü.
<laughs> Mithat abi sen bana sataşın böyle olmaz ama.
Et biraz daha pişebilirmiş Burak'ım.
Tabii tabii.
Et biraz diri duruyor.
Diri duruyor.
Ama ben size dedim yani domatesi
Etin biraz...
Diğer
koyduktan sonra pişiremeyiz bu eti.
Bak şimdi Burak, ben senin baştaki hatanı söyleyeyim mi?
Evet.
Ete biraz su ilave edecektin. Suyla pişecekti. Sen yağla pişirmeye çalıştın. Yağla et pişmez.
evet.
Yağla eti pişirmeye çalışıyorsan kapak atman lazım.
Burak
Buharla et yeniden oluşması lazım.
Mithat şefim yakaladı. Sebzelerin pişmesi güzel. Uyum güzel. Görsellik güzel. Dediği gibi Mithat'ımın et biraz yarım pişmiş.
Ahmet Caner.
Ben de
Aç gel gel biraz daha gel. Sen söyle.
tuzu fena değil. İnsandan insana değişebilir.
Ha, tuzu ha, normal tamam.
He. Ben de 8 veriyorum Burak.
Hocam teşekkür ederim.
Yani 8 artı 6 14.
Bence yeterli.
Bir dahakine doktorum ben yapayım.
Bir dahakine de bir tadım yapsın biz.
Direkt puanlamayı söylüyorum. 3. <laughs>
Puanlamayı biz verelim.
Ha öyle olmaz. Yiyeceğim.
Öyle olmaz. Senin yerine
Doğruyu söyleyeceğim.
başka birine yediririz bak, aç kalırsın ona göre.
He.
Zaten ben yokum hocam. Son günüm.
Su da katalım.
Bak var.
Gayet güzel olmuş Burak'cığım. Eline sağlık.
Afiyet olsun hocam. Mithat abiyi kınıyoruz. 6 nedir ya?
Allah herkese nasip etsin. Kimseyi aç bırakmasın. Burada geldik emekçi kardeşlerimizle birlikte yemek yaptık. Değil mi Burak?
Aynen öyle.
Burak da bizim bir emekçimiz Mithat.
Bizim emekçiliğimiz ünlü.
Yanımızda çalışıyor. Bize destek oluyor.
Stajyer, köle. <laughs>
Stajyer değilsin aslında sen ya. Şu an
Yok ya hocam, stajyer değilim ben. Ben bile kendimi stajyer olarak görmüyorum.
Ne olarak görüyorum Burak, merak ettim.
Ben ne olarak görüyorum? Böyle takılmaya gelmiş biri.
Hı.
aynen baba.
<laughs> Eş dost ziyareti. <laughs>
Tamam şimdi oldu.
Şimdi oldu.
Eş dost ziyareti doğrudur değil mi?
Mithat'ım bunun altına bir de şey koyuyorlar böyle yanan bir şey. Tava soğumuyor değil mi?
Evet evet. Mavra ya.
Mavran mı?
Jel döküyorlar hocam.
Jel mi yanıyor?
Sağlıklı bir şey de değil aslında.
O bir etkisi yok ya.
Yok şeyi tavayı ısıtıyor sadece.
Hocam ısıtmıyor bile ya.
Ya da görsellik, nostalji.
Görsellik, görsellik.
Evet. Sen psikolojik ısındığını zannediyorsun yani. Yapıyor.
Gencin bıçağın yok değil mi? Şu limonu kessek.
Mithat abi bize bir ara föndü yapsın ya.
Neyi beğendi? Arap beğendi mi?
Föndü föndü.
Föndü ne lan?
Föndü. Yapsın. Föndü. Föndü. Yapacağım mı abi?
Eti de iyisini vermemiş Ahmet.
Bir tadım o bir tane tatlı yapan İbo muydu?
Bak. Görüyor musun Eti Ahmet?
Tatlı yaptırak ya.
Sinirli.
Ya Mithat'ım idare et baba ya.
Yok yok hani buraya sadece yüklenmemek adına diyor.
Kaç oldu puanımız o?
He anladım.
7.
10 diyeyim ya.
<laughs>
Kırmızıya bas videoyu kapat. Kırmızıya bas.
Ortaya.
Yani kırmızı tuşa basmayacaksın.
He, kırmızı var ya.